Dilovası'nda yaşanan kaza aslında erkek egemenliğiyle sermaye egemenliğinin sömürüyü artırmak için nasıl birbirinden yararlandıklarını çok iyi gösteren bir örnek. Çünkü kadının emeği değersizleştirerek düşük ücretle çalıştırma, uzun saatler çalıştırma ve sos- sosyal güvenceden yoksun çalıştırma e, ve dahası e, kaçak çalıştırma, e, kaçak çalıştırıldıkları için hiçbir haklarının olmaması bu cinayetle, iş cinayetiyle tümüyle ortaya çıktı. Bir yandan e, kadınların, işçi ve emekçilerin yıllardır anlattıkları bu şeyin bu kadar çıplak ortaya çıkması, e, uzun zamandan beri yaşanan e, bu sömürü düzeninin ortaya çıkması e, söz konusu oldu. Bu Türkiye'de insan hayatının değersiz olduğunu, işçi emekçinin hayatının değersiz olduğunu ama kadınların ve kadın çocukların hayatının daha da değersiz olduğunu gösteren bir şey. Çünkü duyarlı insanların o iş yerini defalarca şikayet ettiğini, Cumhurbaşkanlığına varıncaya kadar şikayet edildiğini biliyoruz. O iş yerinin asıl olarak bir maliyet problemi olmadığını da, çünkü zaten ürettiklerinin satın alındığını ve bazı zengin şirketlere üretim yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla bu yalnızca kadın ve çocukların savunmasızlığından, bu sistemin onları ikincileştirme, hor görme ve savunmasız bırakma durumundan yararlanarak kendi kazançlarını artırmak, kar hırsını gerçekleştirmek için yapılan bir şey. Çok üzücü tabii, çok üzücü. Ama bir yandan da onların <clears throat> hayatlarından anlamına sahip çıkmak. Bu anlam kadın emeğinin değersiz ol, olamayacağı anlamıdır. Bunu ortaya çıkarttılar çünkü. Onların davalarını izlemek, ondan sonra ve onların nezdinde kadın ve çocuk işçilerin haklarının bütün iş yerlerinde sağlanması için mücadele etmek hepimizin boynunun borcu.
Yani ilk defa karşılaştığımız bir durum değil maalesef. Ee, iş cinayetleri Türkiye'de çok sık rastladığımız e, aslında alınmayan önlemlerin bir sonucu. Defalarca şikayet edilmesine rağmen yapıların yangına dayanıksız olduğu, bununla ilgili önlemler alınmadığını bilinmesine rağmen Çalışma Bakanlığı bu konuyla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Aslında bunların hiçbiri kaza değil. Kaza diyerek e, meşrulaştırmaya çalıştırdık, çalıştıkları bir şey.
Ancak bu bir katliam, bir iş cinayeti. Bu tarz güvencesiz ve güvenliksiz işlerde de özellikle kadınların ve çocukların çalıştırılıyor olması da tesadüf değil zaten. Bu bir kozmetik firması, içinde bir sürü kimyasalların bulunduğu, tehlikeli işlerin yapıldığı bir alan ve on sekiz yaşından küçük üç tane genç kadın, yani çocuk işçi aslında öldü, öldürüldü. Bu bir iş cinayeti çünkü. altı kişi iş cinayetinde katledildi maalesef ki. Sürekli güvencesiz, e, yani yaşam, yaşamlarımızın tehlikeye atıldığı işlerde çalıştırılmaya mahkum bırakılıyoruz. E, yapının e, daha öncesinde e, yangına dayanıklı olmadığına dair e, raporlar hazırlanmış. Tek bir çıkışı var, yangın çıkışı yok. Ee, çıkışın önünde işte malzemelerin biriktiği ve çıkışı engelleyebilecek şekilde olduğu raporlanmış. Ee, bütün bu, yani bir alarm yok, bir söndürme sistemi yok. Yani aslında e, gerçekten böyle e, yani tesadüfi yaşadığımız bir gerçekliğin içindeyiz. E, bunun da sorumlusu e, tabii ki de A K P M H P iktidarı. E, yaşamlarımızı kuşattıkları yetmiyormuş gibi bir de bizim e, hayatta kalmamızla ilgili önümüze taşlar koyuyorlar. İşçilerin hayatının bir kıymeti yok. Kadınların, çocukların hayatının bir kıymeti yok. Özellikle tehlikeli sınıflar e, kategorisinde geçmesine rağmen e, bu bina e, çok tehlikeli sınıflar kategorisinde geçmesine rağmen çocuk işçilerin de çalıştığı bir bina. E, yani biz zaten yıllardır e, konu ettiğimiz bir gündem bu aynı zamanda. MESEM'lerle çocuk işçiliğinde meşrulaştırdıkları ve e, bu iş cinayetlerinde çocukların da maalesef katledildiği bir durum söz konusu. Bunlar kaza değil, e, gümbür gümbür geliyorum dedikleri bir şey aslında. Daha önce defalarca CİMER'e şikayetlerde bulunulmuş, e, belediyeye şikayetlerde bulunulmuş ama ne bir önlem alınmış ne de bununla ilgili bir inceleme başlatılmış. Yani elli metre ötesinde, yani kimyasal testlerin yapıldığı bir alan var ve elli metre ötesinde bir akaryakıt istasyonu var. E, yani söyleyecek çok fazla şey var ama çok öfkeliyiz. E, kesinlikle peşini bırakmayacağız ve hesabını soracağız diyebilirim.
Yeniden e, göz göre göre gelen bir iş cinayeti, hatta cinayet değil katliamla karşı karşıyayız. Olayın birçok yanı var. E, hangisinden başlayayım bilemedim aslında. Altı işçi, altı emekçi yangında can verdi. Bunların üçü çocuk, çocuk yaşta. Bir yanı bu, çok önemli. Çocuk işçiliğinin yaygınlığının, çocuk işçiliğinin emek piyasasındaki düşük ücretle çalıştırılması ve kaçak çalıştırılması nedeniyle karşı karşıya kaldığımız bir cinayetten söz ediyoruz. İşin acı yanından biri bu. İşin kamusal yanına gelecek olursak bina e, kaçak bir bina. Kaçak olduğu tespit edilen bir bina ve CİMER'e yapılan şikayet sonucu e, yetkililer geliyor, kaçak olduğunu biliyor ama cüzi bir para cezası kesiliyor. Yani iş yeri kapatılmıyor. Yani kaçak bir binada üretim devam ediyor. Bu kamudaki belediye başta olmak üzere kamu yetkililerinin vurdum duymazlığı ve sorumsuzluğunun işareti.
Ve yangın merdiveni yok demek ki alev alan, çabuk alev alan bir e, yanıcı madde olan bir yer. Dolayısıyla cayır cayır altı kadın işçi, eğer kadın <laughs> denebilirse çocuk yaştakilere, can verdi. Ee, bu katliam Türkiye'de güvencesiz, güvenliksiz, sendikasız, ucuz iş gücüyle çalıştırılan yerlerin somut, çıplak durumunu gösteren çok önemli bir şey. Lanetliyoruz tabii ki. Lanetlemek yetmiyor. Bunların engel olunması lazım. İlk değil bu iş. Kazaları, cinayetleri, katliamları. Eğer yeterli önlem alınmazsa kaç işçi daha can verecek bu tür cinayetlerde, tırnak içerisindeki kazalarda bilinmiyor. Dilovası daha önce de Onur Hamzaoğlu'nun e, araştırmalarıyla hava kirliliğinin çok yoğun olduğu, işçi cehennemi diye anılan bir havza e, ve bu havza içerisinde kaçak bir binanın içerisinde yapılan koşullara hiç uygun olmayan üretimler söz konusu. Bu cinayetlere dur demek için bir kere gerçekten hukuk uygulanmalı. Hukukun gereği yerine getirilmeli, kapatılmalı. Bu tür iş yerleri kapatılmalı. Çocuk işçiliğine son verilmeli. Kadınların ucuz işçi olarak kullanılmasına son verilmeli. İş yerlerinin yangın merdivenleri ve güvenlikli çalışma ortamları sağlanmalı. Bunlara uymayanlara koşulsuz, amasız, fakatsız cezalar uygulanmalı. Eğer bir hukuk devletiysek. Bu cinayet bize tekrar hukuksuz bir ortamda e, neler yaşanabileceğini göstermiş oldu. E, kahrolsun diyorum ben sermayeden yana işleyiş, kahrolsun ucuz işçilik, kahrolsun eğitim görmemek nedeniyle çalışmak zorunda bırakılan o kadın işçilerin iş ortamı yok olsun, artık cinayetlere hayır, son diyelim, diyebilelim. Bunların gereğinin yapıldığı bir ortamda yaşayabilelim.
Aslında meseleyi birazcık da şöyle tartışmaya ihtiyacımız varmış gibi geliyor. Kadınları zaten güvencesiz ve esnek çalışmaya zorlayan bu iktidar aslında kız çocuklarını özellikle yaz aylarında tarım işlerinde katlediyorlardı. Kız çocuklarının okumasına önüne engel koymaya çalışanlar kız okullarını okuma, kız okulları açarak aslında okumalarını kolaylaştıracaklarını söyleseler de aslında bir karma eğitime yönelik saldırılardı bunların toplamı. E, ailenin on yılı ilan ederek de aslında kadınları ve kız çocuklarını o iki oda bir salon evlere hapsetmeye, şiddet yuvalarına hapsetmeye çalışıyorlardı. Pandemi döneminde başlayan evden çalışmayla tüm iş yükünü kadınların üstüne yıkan, aynı zamanda çocuk yaşlı bakımı gibi de bizim e, ücretli emeğimizin karşılığında bir de bu emekle beraber emeğimiz daha fazla sömürülüyordu.
Zara'nın bir taşeron şirketi olarak çalıştırdığı Dilovası'nda da aslında güvencesiz ve esnek çalışan kadınlar ve kız çocukları katledildiler. Bu ülkede bu iktidar sadece kendinden, kendi ceplerini doldururken, bir odalı saraylarında yaşarken bizleri açlığa ve yoksulluğa mahkum bırakıyorlar. Açlık sınırının altında asgari ücretle geçinmeye çalışan kadınlar ve kız çocukları için şartlar daha maalesef zor durumda. Buna tek sorumlusu var saray iktidarı. Geçtiğimiz günlerde de aslında Çalık Holding'de işten atılmasına karşı hakkını almak için giden Erol'u sokak ortasına döverek öldürmüşlerdi. Bu ülkede hakkını arayanların, katledilen kadınların, cebinde uzaklaştırma kararıyla öldürülen kadınların tek bir sorumlusu var. O da bu siyasal saray rejimidir. O yüzden hepsinin hesabını sormak için Dilovası'ndan tarım işlerinde öldürülen, ucuz iş gücüne çalıştırılan kız çocuklarına kadar yaşamı birlikte savunacağız. Hesabını da hep birlikte tek tek soracağız.